Merhaba arkadaşlar, Shiba Coin'in gittikçe düşüşe uğraması sizleri korkutmasın. Çünkü çok yakın bir zamanda Shiba Coin'de büyük bir yükseliş başlayacak. Shiba Coin'in yükselişi Ağustos ayı içerisinde ufak çaplı yükselerek başlayacak. Shiba Coin'in ufak çaplı yükselişleri altcoin'lerin daha hızlı yükselmesini sağlayacak. Ağustos ayı için altcoin devrinin başlayacağını söyleyebiliriz. Ayrıca altcoin piyasası ise daha şimdiden ufak çaplı yükselmelere gitmiş durumda. Ayrıca Shiba Coin'in uzun süre düşüşte kalması boğa sezonunun çok da uzakta olmadığının habercisi olduğunu düşünüyorum. Shiba Coin şu anda on üç otuz üç bandında ilerlemekte. Çok yakın bir zamanda Shiba Coin'in yükselişe geçtiğini göreceğiz. Daha önce de bir analizimde Ağustos ayı için Bitcoin'in yükseleceğinden bahsetmiştim. Tam da dediğim gibi Ağustos ayında Bitcoin yükselişe başladı. Bitcoin'in yükselişe başlaması zaten birçok coin'in de yükseleceği anlamına gelmekte. Altcoin'lerin Ağustos ayında normal değerlerde ilerlemesini bekliyorum. Eylül ayında zaten bir boğa sezonu yaşanacak arkadaşlar. Yaşanacak olan bu boğa sezonu kısa da sürebilir. Çünkü birçok kişi şu anda beklemede olduğu için Shiba Coin borsası bir anda tekrar düşüşe geçebilir. Şu an için coinlerdeki düşüşün en büyük sebebi dünyada yaşanan savaş ve tehdit mesajları olduğunu söyleyebiliriz. Shiba Coin ve öteki coinlerin yükselişi hakkında bilgiler edinmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım.